Benimkini görse var ya. Aklım helal eder.
<laughs> Ramazan abi.
on beş kağıdı aldım.
Vallahi.
Olsun.
Evet.
Soğanla sarımsağın
Evet.
soğanla sarımsağın yağa girdiği zaman
Altı.
on beş lira değil mi?
işte kokusu
Değil mi?
Yeni aldın değil mi?
Harika değil mi?
harika.
Kapıyla beraber.
Evet.
Değil mi?
Baharatlar da hazır burada.
Adam geçen balta yapıyor.
Baharatlar da
Evet.
Bilmiyorum. Kapalı. O keseri bir vuruyor, baltanı buraya yarı yarıları da gidiyor. Hep yemiş baltanın üstünü vura vura. Keserle. Bir baktım keser hiçbir şey yok. O da işte ne yapıyorsun dedim ya. Bir de balta. Balta da daha hiç kullanmadan duruyor öyle.
Dönmeyin.
Yok lan. Keser de aynı.
O da dönmüyor mu? E yeni yüz.
Türkü mü söylüyorsun? Hayırdır?
Yandım yandım yanıyorum ben.
Oh bak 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 bak. Aha.
Bir de döner dedi adam buna.
<laughs>
O da bilmiyormuş.
Vallahi hem hem söyleyip hem oynayan da bu demek ki yani. He?
Evet.
<laughs>
Evet, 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 evet. Hortum nereye lazım ya? Nerede hortum lazım?
Kıbleye kıbleye.
Nerede hortum lazım?
<laughs> Evet.